<laughs> Abi bakkal amca açsana. Bakkal amca açsana. Bakkal amca. Bakkal amca yaz abi. <laughs> Işık yandı abi. Aa, kenara çekiyor, bakkal amca açacak dur. <laughs> Bakkal amca abi. Beraber dinleye dinleye gezeriz abi. Aa o aynen o. <laughs> Abi güzel şarkı. Vallahi güzel şarkı. <laughs> Bakkal amca, bakkal amca. <laughs> Abi sesini aç, sesini. Helva yapsana astronot amca.